SporSmaç T V izleyenleri, Junior N B A finalinin sonuna geldik. Yanımda BİDEV Yönetim Kurulu üyesi Eyal Tarablus var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyiz gördüğünüz gibi müthiş bir organizasyonu tamamladık. üç ay süren organizasyonu bu haftaki bir şölenle tamamladık ve bence amacımıza ulaştık. Amacımız basketbolun ve sporun okulların bir parçası olduğunu ve okulla birlikte olursa çocukların daha etkin olacağını ve öğretimle de doğru birleşince BİDEV'in de misyonu olan iyi bir birey yetiştirmeye katkı vereceği için müthiş bir hafta sonuydu, müthiş bir üç aydı. bin beş yüz çocuğumuz bu organizasyonun parçasıydı. İnşallah büyüyerek devam eder. Türk basketboluna katkı sağlamaya devam ederiz.
Çok güzeldi. Bizim için de çok harika bir organizasyon oldu. Biz birazcık da sizden süreci dinlemek istiyoruz. Bu BİDEV'in buradaki katkısı çok büyük. BİDEV'in düzenlediği organizasyon. Çocuklar çok mutluydu. Biz bu heyecanı hep birlikte hissettik. Bu süreç nasıl gerçekleşti? Biraz da detayları dinleyebilir miyiz sizden?
BİDEV, basketbola gönül veren bir dev bir aile. Bu süreçle ilgili Türk basketboluna nitelikli basketbolcu yetiştirmek ve Türk basketbolundaki sosyal yardımlaşmayı daha etkin hale getirmek için kurulmuş bir vakıf. İyi, ama en önemlisi iyi birer insan yetiştirmek istiyoruz. Yaptığımız araştırmalarda Türkiye'deki sporun eğitimin içinde yalnızca yüzde üçe yakın oran aldığını ama diğer toplumlara sporun da, sporun başarılı olduğu, daha başarılı olduğu toplumlara baktığımız zaman eğitimin içindeki sporun payının yüzde ona yaklaştığını gördük. Yani burada yüzde üç katına yaklaşık yüzde, yüzdesel olarak daha fazla eğitimin içinde spor var. Buna dikkat çekmek için bir vakıf olarak ve basketbola katkı sağlamak için N B A ile basketbolun aslında tek para kazanan organizasyonu N B A ile temasa geçtik ve onların sosyal sorumluluk projesi olan Junior N B A'yi bizim gibi bir vakıfla işbirliğiyle Türkiye'de geliştirmesi için görüştük. Daha ilk görüşmede bunun doğru, her iki taraf için de doğru işbirliği olduğunu başlayıp bundan iki sene önce başladık. Bu sene de ikincisini düzenledik. İnşallah bu organizasyon büyüyerek devam eder.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz de bütün katılımcılar da adına, SporSmaç T V adına da çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Biz bir, ben size bir de ben size teşekkür etmek istiyorum. Altyapı basketbolu için çok ciddi bir emek veriyorsunuz. Bizleri, ben de bir ebeveynim, bir, ben de bir basketbolcu adayı babasıyım. Sizi izleyip sizden öğreniyoruz. Lütfen bu hırsı ve bu, bu isteği ve bu dirayetle devam edin. Ee, inşallah büyüyerek devam edersiniz. Biz de ne katkı verebileceksek ona hazırız. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için de, çok güzel sözleriniz için de. Çok teşekkürler.